Ne yaptınız Esra böyle? Bu nedir böyle güzellik? Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Salona boya yapmışlar. Halılar nerede? Esra? Evladım. Dolap nerede? Buradaki şeyler nerede? Kutu nerede?
Tuvalete git.
Burada kıyafetleri. Bu ne? Niye bomboş burası?
Yerleri sil yaptın.
Nerede buranın eşyaları? Mutfak nerede?
<laughs>
Masalar nerede?
Gel.
Raflar nerede kızım? Örtüleri nerede?
Anne yenileri geldi.
Siyah tencerelerim nerede?
Anne aç, hepsi burada, güzel şeyler, yenilerini aldım sana.
Allah'ım bu ev bizim evimiz mi?
Gel, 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 gel.
Ay, ne?
Gel. Banyoya bak, banyoya, banyoya.
Bir dakika. Bir dakika müsaade buyur. Ay. Bir dakika, televizyon nerede? Nereye gitti? Bebekler nerede onun üstünde?
Onlar da çöpe gitti.
Halımız bir yerde.
Banyoya gider misin?
Şey, bu örtüleri attınız mı? Yağlı bir kilim vardı. O kilimler nerede? Ay. Nerede buradaki döküntüler evladım? Ay.
Dur alırız şimdi. Ben giderim şimdi.
Beraber gidelim.
30 yılımı ben bu eski evde öyle yaptım, olmadı. Böyle her şeyler güzelleşmiş, atmışın. Yağlı bir kilim vardı, o nerede? Kütüphane nerede?
Beğendin mi baba?
Eline sağlık.
Anneciğim.